Bugün Ali Fuat Geyve ilçesinin Alifuatpaşa mahallesindeki zemin geçidi üstünde yapılan üst geçidin söküldüğüne dair bir ihbar geldi. Gittim, fotoğraf çektim.
Evet.
Söylenenler doğru mu? Kalkacak mı?
Doğrudur.
Bir iki cümleyle bilgi rica edecektim.
Şimdi şöyle bir olay olacak orada. Hem üst geçit kalkıp yaya açılacak hem de araç trafiğine, ama araç trafiğine beraber küçük araca. Büyük araçlar geçemeyecek. Aynı zamanda da alt geçit olacak yayalar için.
Yani o hemzemin geçit açılacak mı?
Evet, tamamen nasip olursa o günleri göreceğiz artık.
Daha önce Sayın Kenan Oran zamanında belediyede bir toplantı yapılmıştı. Devlet Demiryolları 2. Bölge Müdürü de vardı o toplantıda.
Evet.
3x3 veya 3x9 bir alt geçit yapılması gündemdeydi. O mu hayata geçirilecek? Başka bir projeniz mi var?
İkisi de hayata geçirilecek. Hem üst geçit açılacak hem de alt geçit olacak.
Hemzemin geçit hayata açılacak yani.
Evet. Evet, nasip olursa açılacak.
Peki biraz önce bir şey daha söylediniz. Alifuatpaşa Tren İstasyonu yanındaki üst geçitle ilgili bir çalışma olacağını söylemiştiniz.
Evet, onun da ihalesi bitti. Orası da asansörlü üst geçit olacak. Orasının da ihalesi bitti. Bir hafta, iki hafta içinde başlanacak oraya.
Sizin son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Alifuatpaşa eski günlerine kavuşacak inşallah.